Arkadaşlar, bugün sizinle beraber P K X'de oynuyoruz ve bugün yapacağım şeylerden biri tabii ki de bir şey bulamadım, o yüzden ilk üç kişiye pet vereceğim. İsteği kabul ederlerse. Ama on dakikayı geçmezse video, şöyle bir şey yapacağım. Daha fazla pet verebilirim. Tamam, başlayalım. İlk şuna deneyelim. Hadi bakalım. Şarkıdan şarkı size geliyorsa de, duyamıyor olabilirsiniz. Bakalım kabul edecek mi? Kabul ederse, aa, kabul etmedi. Oyundan çıktı. Tamam, şuna bakalım. Bakalım kabul edecek mi? Hadi artık. Aa, yok. Vermedi. Şunu deneyeceğim. Çok fazla karakterim olmadığı için belki bu renkli kediyi verebilirim. Şu an bir kilo ver. Bir de şunu deneyeyim ya. Niye kimse kabul etmezse bunun ikinci bölümünü de yaparım. Hadi. Bu ne? Şimdi biri. Lan dur, bu değildi. Yeşil. Aa, buydu. Daha beşinci level değilmiş. Ki bu. Bir dakika. Hemen geleceğim. Neyse.
Kardeşim.
Arkadaşlar, bir tane arkadaşım, yani kuzenim yanımda da onun sesinden rahatsız olabilirsiniz. Neyse, herkes yer başka bir yere gitmiş.
Arkadaşlar, arkadaşlar bugün kere küçük kere bir bize.
Hadi bakalım, açı. Yok, bu istemedi. Aa, bir dakika, benim arkadaşım var üç tane. Acı biri. Bir dakika. Ya yeter ya. Umarım yine işimiz çıkmaz hadi. Şu kabul etti mi? Göremedim ki. Yeniden isteyeceğim. Yalnız çok fazla.
Lan. Arkadaşlar. Yalnız abone olup bir bildirim tuşu, tuşunu açmayı unutmayın.
Arkadaşım da yanımda YouTube videosu çekiyor. O da arkadaş. Bir dakika.
Yani ben mi bir şey diyeceğim.
Ben videoyu yeniden donduracağım. Bir şey yap bakayım.
Ahmet.
Ne oldu? Hatta dondurmaya gerek yok arkadaşlar.
Yalnız, yalnız bir şey diyeceğim.
Ne?
Şey, onun adı neydi ki?
Bu oyunun mu?
Yok, oyunu değil mi?
Fikri Kereviz mi?
Fikri Kereviz mi?
Hatırlamam
Neyse sonra söylersin ha. Vallahi biri istedi.
Seni bitince söyle tamam. Seni bitince söyle.
Tamam.
on dakika benden geçince söyle.
Dur. Ne, tamam söylerim. Sen yukarıda görmüyor musun zaten on dakikayı? Arkadaşlar kuzenim yani hem arkadaşım hem kuzenim olan kişi.
Yanında, yanında benim kuzenim var arkadaşlar.
Hı.
Kuzenim benim işte.
Dur. Bir dakika sana
Lan.
Allah'ım yeter.
Bu ne demek?
Ah! Sana hediyem, sana bir hediyem var.
Var ya.
Şuradan ne vereyim?
Bir dakika arkadaşlar.
Mavi kirpiği vereyim.
Muhammed. Muhammed.
Efendim.
Yalnız, yalnız plaket ne zaman geliyor?
Ne, hangi?
Plaket hangi hangi şey hangi hangi sayıda geliyor plaket? Söylesene.
Plaket gelmiyor. Bir dakika arkadaşlar.
Kaç abonede? Kaç abonede yüzümü göstermem lazım. Ben
Ha, bir dakika dondurayım. yüz, yüz bin abonen olunca yüz bin abone olunca yüzünü gösterirsin.
Aa, gazeteye takılıyor.
Ama yüz bin abone. yüz abone değil.
Arkadaşlar oyunda oyun akladı.
Arkadaşlar.
Neyse bunu
La, sen bana verme ya.
arkadaşlar bir Skyblock çekeceğim.
Lan Mecda Dino ne? Mecda Dino.
yüz bin abone olursak abone bir şey çekeceğim.
Ya onayladım.
Onun adı neydi?
Bende yok.
Şey. Şey Skyblock çekeceğim.
Bende yok. Oğlum yeter ya. Şu yukarıdan da Snapchat'ten gelmesin. Sen...
Bakalım bakalım.
Oğlum sen bana verme.
Bakalım bakalım.
Neyse.
Bakalım.
Adamdan da bedava bir şey aldım en az. Şunu zaten veremem. Yeni başlamış öyle. Ha doğru, bunu vermem. La yeter. Ne? Yok. Ben şu bebeğe sorayım bakayım. Uçuyor şu anda. Ha çünkü deniz kızıymış. Kendi deniz kızı yapmış. O olmazsa şunu deneyeceğim. Balım olan. O ne bilmiyorum ama. Hadi bakalım. Bir oldu.
Hadi görüşürüz.
Umarım abone atarsınız. Yok, bu da yapmadı.
Arkadaşlar hadi görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Zil tuşunu açmayı unutmayın.
Hadi.
Hayır, bay bay.
Hadi. Kuzen sesinden rahatsız oluyorsanız bir günde kuzen sesi yaparım. Yani siz isterseniz. Ya P K X D oyunu bunu bilmeyenler, çok güzel bir oyun. Petler var. Pet açabiliyorsunuz. Yeni güncellemede de hayvan savaşı var. Hadi. Aa. Dur ilk. Sana hediyem var diyeyim.
Mame. Mame.
Bir dakika ya.
Mame.
Ne oldu?
Şu, şu videonun olduğu yerine de paylaş, paylaşmak istiyorum.
Short videosu.
Short videosu değil, uzun video, normal video.
Video. Bir dakika, ben sizi bekletmeyeyim. Üzgünüm, biraz beklettim. Lan gitme hadi ya. Oğlum yanlış. Neyse. Oğlum bekletmeyecektim ya. Video biraz daha uzun sürecek.
Ha.
Ömer sen de her Fikri Kereviz izledim yaz bence. Fikri Kereviz.
Okuma yazman yok değil mi? Sadece maymun olmak.
Bir dakika, ben bir dakika bekleyeceğiz yine. Şu Ömer'e yar yani kuzenime yardım. Geldik arkadaşlar.
Evet,
Ya yeter ya, bir daha kuzenim, kuzenim siz yapacağım o zaman. Daha iyi olur. Yaban domuzu bende de var. Hatta birincisi var. Belki bir tane savaşta yapabilirsiniz. Size göstermek için. De bir kişiye yaptım ancak. Bu da niye bu bize burada duruyor? Hmm. Bir daha deneyeceğim şansımı. Ne ya, pet takısı yeri var. Aa, pet takısı yeri. Video uzun sürerse buraya gireceğim. Ya on dakikayı geçerse uzun değil de o kadar da. Aa. Denediğim kişilere de yapıyorum artık. Lamada da. Bu ne lan? Bakın. Eğitmenle pet savaş yapıyor. Göstermek için eğitmenle pet savaş yapalım. Sonra da ya yeter. Sen de şöyle atalım. Oğlum sen ne misin? Aha dur. Sana ya şaka mısın?
Ne şakası?
Ben sana demedim. Ömer. Hediye mi?
Şu Neon Doğan'ımı vermek istemiyorum. Çünkü elli elması aldım ben onu. Eğer bu videoya yüz beğeni gelirse, ay, eğer kanalıma beş yüz, yani bu videoyu ya ya da kanalıma ya bu videoya beş yüz like gelecek ya da ya da yüz abone olacağım. Çünkü Neon Doğan elli elmasımı harcadım. Eğer onu birisine vermek istiyorsam, ama veremezsem on dakika içinde onu olmaz. Neyse on dakikada da olmuş zaten. Ama diğer videoda eğer öyle bir şey olursa şunu ben de bekliyorum ya. O da bana bir şey veriyor. Şu ikisini. Moda pembe asker mi? Bu olmaz mı? Oğlum hangisini diyorum? O bende yok diyeyim. O ben ben bende yok. Oğlum takas etmiyorum. Yanlışlıkla insanların bedava şeyini alıyorum ya. Ben de takas etmeye çalışıyorum.
Ki. Şu. Hangisi?
Sağ demiyorum da.
Hangisi senden sakız etmiyor?
Dur dur. Şu benim takasım da Allah. Sen kendi videona bak. Şu Allah. Oğlum sana hiçbir şey verme, tamam mı? Hiçbir şey verme.
Ben sana benim
Oğlum bak bunu veriyorum, onaylıyorum. Hiçbir şey verir verme bak.
Hmm.
Oğlum. Neyse. Aldık. Kim kim veriyor lan?
Bak şimdi.
İdman mı?
Tuvaletini indiriyorum. Tuvalet. Basın tuvaletini.
Tamam tamam. Ne istiyor lan bu? Verdik. Bir dakika, video normalde bitmeliydi. Aa. Rica ederim var mı?
O ne?
Rica, rica ederim. Niye iki tane rica ederim var lan? Neyse. Kaykay ne alaka lan? Benim kaykayım var zaten. Bir de şöyle kostümlerim var. Eğer isterseniz bir gün bir videoda, eğer bu video on like gelirse P K X'de yapabilirsem, Minecraft'ta yapamadım. Yani Minecraft Part üç çıkartamadım. Biraz işlerim çıktı, o sorunu buldum. İnternetsiz girmem gerekiyormuş. İnternetli olmuyormuş. Bir sıkıntı varmış. O yüzden çekebilirsem çekeceğim. Aslında bu videoyu biraz da uzatabilirim. Şu pet değiştirme alanı var ya. Bir kişiye daha vereceğim. Bir iki kişiye daha. Burada kişiler, birkaç kişi var mı bilmiyorum ama. O bal gibi varmış. Şimdi şu nice gideyim. Tamam. Buna niye atamıyorum? Ah, at. On bura istek atma yeri. Niye gelmiyor? Of. O ses neydi? Allah Allah bu. Bak bu. Bunda şey varmış. Videomu yayınlayınca ya da yayınlamadan önce ben de bir izlerim yedekten ses çok fazla geliyor mu diye, ona göre yeni bir video çekerim. Bunları da söyleyeyim. Oğlum. Aa. Lan sonunda bir de şunu deneyeyim. on beş saniye, on beş dakikayı geçmesin. Oğlum bir kişiye vermek istiyorum. Rastgele kişi herkese göndereceğim vallahi, bir kişiye verene kadar. Full bir kişi için on beş dakika olursa zaten olmak üzere. Bu da son. Vallahi son. Oğlum birine vereyim dedim ya. Bari sen al. üç oldu da normalde. Dördüncüyü de yapayım dedim ha. Hadi ben. Şunu bas. Şunu bas. Sana bir hediyem var diyelim de. Bana bir şey vermesin.
Hediyem var. Hiçbir şey verme yazayım. Al hadi. Şuna da vereyim de video kapı. Ya yapma yapma. İstemiyorum neyse. Hadi olmayan bir takas olduğunu biliyorum. Ama yapacağım. Bay bay. Attım gitti. Yalnız bakalım şimdi hayvan lan. Ha doğru şey değil. Yani şimdi şöyle hiç ayarlamadım yüzünü. Görmemiş olabilirsiniz. Yine de şöyle hiç ayarlamadım. Aa bay bay. Tamam. Video kapat. Şunu artık yapalım. İlk hayvanlarıma bakacağım. İlk hmm, şuradan şuradan değil bu. Şuradan hayvanlarıma bakalım. Şöyle. Oğlum daha demin altı, on bir tane, dokuz tane hayvanım vardı. sekiz tane kalmış. Oğlum ama doğru. dokuz herhalde. Bir tane kaybetmişim. Neyse. Ama daha iyilerini kazandım. Sadece iki tane şey kaldı. Şu pandayı kuze, ikinci kuzenim vermişti Ömer. İlk kuzenim. Tabii işte ikinci kuzenim. Ay, pandayı o vermişti. Çok tatlı oluyor diye. Gerçekten tatlı oluyor. Şu B elli sekiz var ya, o verdi. Verdi. Tamam, video kapanışını yapıyorum. Bugün dört kişiye verdik. Belki diğer oynadığımda beş kişiye veririm. Adımı, şifremi şeyden koyacağım. Mesaj tarafından, yorum tarafından koyacağım bu videoya. İlk dördüncü arkadaşa saat yarın iki gibi girirse ben de gireceğim. Ve o arkadaş beni ekleyip ben onun arkadaş isteğini kabul edip edip tamam kabul edip onun dünyasına gelirsem eğer ki şu petimi vereceğim. Ha, hangisini verecektim ki? Tukan'ı vereceğim. Bir.
P K X'de oynayan varsa. Vallahi çok tatlı da değil ama çok fazla pet alırsam her şeyi veririm. Yalnız arkadaşım da bir tane arkadaşı var. Gerçek para harcıyormuş. Gerçek parayla oyunda plak almış arkadaşıma. Yani yetişkinlerden para harcama izin veren varsa ya da bir yetişkin, bir oynayan yetişkin varsa bu paraları harcayabilir. Bunu bilmiyorsa eğer ki. Şu Ayla da kaç saattir oynuyor da ona da gıcık oldum nedense. Neyse. Söylediğim gibi adımı yazacağım. Saat yarın video yüklendikten, yani yarın her gün her gün saat ikide her gün ilk ekleyen kişiye vereceğim ama her bütün gün mesela üç gün geçse de biri ekleyebilir, bir yıl geçse de biri ekleyebilir. Bir, sadece bir kişi bu oyun oynayan varsa arkadaşlarıma da verebilirim ama arkadaşlarıma vermeyeceğim. Tabii ki de. Neyse. Ama tam saat ikide girmezseniz olmaz. Saat ikiden sonra da önce de girebilirsiniz. Belki o zaman da olurum. Neyse artık videoyu bitirme zamanı geldi. Kendinize iyi bakın. Bay bay.